Birçoğumuz için ekonomik anlamda zor bir dönemden geçiyoruz karantinada ve bu dönemin içerisindeyken herkesin aklında bir soru daha oluşuyor. O da ekstradan ne iş yapabilirim, nasıl para kazanabilirim, hayatımı daha farklı nasıl idame ettirebilirim, belki bir destek, bir gelir daha, bir gelir bir kanalı daha bulabilir miyim? Bazı sorular oluşuyor. Şimdi biraz onlara bakalım. Sanırım bununla ilgili birkaç cevabım var. Ama önce intro. Hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ismim Örsan, Beylik Mevzulardasınız. Her şeye başlamadan önce like, dislike, yorum, abonelik gibi bazı güzellikleri şu aşağıya bırakırsanız bu kardeşinizi ziyadesiyle mutlu edersiniz. Şimdi önce baştan hani videonun devamını izlemeden sizi uyarayım. Hani burada söyleyeceğim şeylerin hiçbir tanesi efendim şu işi yaparsan işte ne bileyim bir tane forklift alırsan şu kadara kiralarsın, bir tane işte dükkan açarsan şu kadar gelirin olur, çiftçiliğe geçersen, tarıma geçersen bilmem ne olur falan gibi hem büyük yatırım hem de bir hayat tarzı değişikliği falan gibi şeylere sebep olacak veya büyük giriş maliyeti olan işler değil veya kalkıp da sana işte başka şeyler gibi ne bileyim işte şu uygulamadan şu kadar kazanırsın, işte Forex'e girersen bu olur, efendim borsaya girersen şu çıkar, işte şuradan bilmem ne sitesi varmış, şurada oyun denersin bilmem ne gibi bazı şeyler, kazanç kapıları değil anlatacağım hikayeler. Burada size söylemek istediğim, anlatmak istediğim hikaye biraz benim kendi hayatımda tecrübe ettiğim defaatle bir durum. Sana ya bir ek gelir getirebilecek ya gerçekten keyif aldığın bir şeyi hayata geçireceğin, kendi işinin sahibi olabileceğin bir yöntemler silsilesi anlatacağım. Ben bunu böyle yaptım, benim işime yaradı, ben bunlarla iş kurdum, batırdım, çıkarttım vesaire. Dolayısıyla hani az çok işe yaradığına emin olduğum bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi 3 tane ana kalem anlatacağım sana burada. Bunları yaparak aslında ne iş yapabileceğine dair bir fikrin oluşmuş olacak günün sonunda. Bir tanesi, birinciyle başlayalım, tümevarım yöntemi. Tümevarım yönteminde kendini tanımak esas. Yani kendi sahip olduğun kendi sahip olduğun yetenekleri biliyor olman lazım. Kendi sahip olduğun yetenekleri bir kağıda dökebilirsin. Örnekse işte ben çok iyi yemek yaparım. Ben çok hızlı yemek yaparım. Çok iyi fotoğraf çekerim. Çok iyi işte metin yazarım. Çok iyi grafik tasarımcısıyımdır. Çok iyi telefonda konuşma yapabilirim falan. Neyse. Bunları yazıyorsun bir kağıda veya işte şunu çok iyi bilirim, bunu çok iyi bilirim. Senelerce bunu yaptım. Başka markalar için, başka şirketler için, başka çalıştığım yerler için bunu senelerce yaptım ve bu konuda çok uzmanım, çok başarılıyım, çok yetenekliyim vesaire. Kendi yeteneklerimi sıraladıktan sonra bunların arasından ben hangisini paraya çevirebilirim'e bakacaksın. Başlangıç noktan her zaman önce kendin olacak. Benim yapabildiğim bu yetenek dışarıda ekmek yedirir bana. Bu bana para sağlar, bu bana para getirir. Ben bunu yapabiliyorum. Bundan para kazanabilirim. Bir defa hani o Her şeyden önce belki o mantığı oturtman lazım. Ben bundan para kazanabilirim. Ben para kazanabilirim. Ben her türlü para kazanabilirim. Bunlar önemli inançlar kendine yapacağın. Sonrasında bu yeteneklerini sıraladıktan sonra bunu nerede nakde çevirebileceğini düşünmen lazım. Eğer fotoğraf çekiyorsan Shutterstock'ta fotoğraf satmak da bir yöntem. Mehmet Turgut olmak da bir yöntem. Anladın mı yani? İki uç. İki bambaşka uç. Daha önceki bölümde, yani nasıl iş kurulur falan bölümünde anlattığım hikaye. Önce bunu yakın çevrene sunmalısın. Yani fotoğraf çekiyorsan ve atıyorum düğün fotoğrafçılığını hayata geçirebileceksen ve gençsen sevdiğin 2-3 arkadaşına ücretsiz düğün fotoğrafı çekmeyi öner ve onlara ücretsiz olarak o fotoğraflarını çekip sun ve kendine bir portfolyo hazırla. Ya da işte ürün fotoğrafı çekmekse mesela git işte çevrendeki insanlarla, yani çevrende bir ürün satan birisi varsa ona de ki abi ben sizin fotoğrafınızı çekeyim ücretsiz olarak falan. Bunları çek, bir portfolyo oluştur ve sonra bu hizmetlerini sun insanlara. Bir internet sitesi kurabilirsin. Gerekiyorsa sahibindenden ilan açabilirsin. Ne bileyim işte Instagram sayfası açabilirsin vesaire vesaire. Bunu bir şekilde tanıtırsın sonrasında. Ama öncelikle ne yapacağını buluyor olman, yani yeteneklerinin arasından en verimlisi hangisi onu bulman, sonra bu verimli yeteneğini nasıl hayata geçirebileceğine karar vermen lazım. Tümevarım yönteminde. Bu dursun cepte. Ne dedik? Yeteneğimi buldum. Hangi yeteneğimin en iyisi olduğuna karar verdim. Bunun üzerinden bir iş kurmaya başladım. 2. Tümden gelim yöntemi. Nedir tümden gelim yöntemi? Çevreme baktım bu sefer. Ben kendimi önemsemiyorum şu noktada. Çevremi önemsiyorum. Hangi çevredeyim? İşte bu çevrenin özellikleri nedir? Bu insanların ne gibi bir ortak derdi var ve ben bu dertlerini nasıl çözebilirim? Bunu şey olarak düşünme kendi kafanda. İşte İstanbul'un toplu taşıma sistemleri ve akbil yöntemlerinin aslında işe yaramadığı ama işte bilmem ne pik saatlerindeki şu sorundan mütevellit bir... Abi sakin ol. Yani öyle büyük bir sorunu kendine hemen ilk günden şey alma, hani hedef alma. Daha kolay atıyorum. Apartmanındaki, çünkü bak buradaki hikaye şu değil, yani bugünden yarına 1 milyon dolar kazan cebine koy muhabbeti değil. Seni daha farklı bir yöntem, işte cebine 3 kuruş daha fazla para nasıl sokabiliriz ve soktuğumuz o 3 kuruş parayla gerçekten sen daha farklı bir iş nasıl kurarsın ve daha işte özgürlüğe nasıl gidersin? Veya işte zor zamanlarını biraz daha nasıl kolaylaştırırsın gibi bir şey. Atıyorum apartman mı mesela, hani bütün çevrende ve apartmanında çok fazla mı kedi var, çok fazla mı köpek var ailelerde? Sen diyebilirsin ki arkadaşım bütün apartman sakinleri işte ben 7/24 bu evdeyim, ben sizin hayvanlarınıza bakmaya da razıyım. Bir yere giderken bilmem ne yaparken ben size köpek bakıcılığı yapayım, kedi bakıcılığı yapayım. İşte geleyim mamanızı suyunuzu vereyim bilmem ne yapayım falan. Anladın mı? İşte çok Böyle bir ihtiyaç olduğunu inanıyorsan sokakta. Ya da işte ne bileyim insanlar işte ne yapmaktan haz etmiyorlar? İşte sosyal medyalarını yönetmekten haz etmiyorlar çünkü beceremiyorlar vesaire. Tamam. Ondan sonra ben o zaman talibim abi sizin sosyal medyanızı yönetmeye. Ben bunu öğreneceğim, yapacağım, edeceğim falan. Falan falan. Anladın mı? Hani işte eskiden biz çocukken şey doldururdu babaannelerimiz, anneannelerimiz vergi iadesi doldururlardı, böyle bir tane bütün fişleri toplarlardı. Sonra bir tane zarfın arkasına işte tarihi, saati, bilmem işte şu kadar lira, bu kadar lira falan diye zarf doldururlardı. Onları da hep çocuklarına, torunlarına yaptırırlardı. Mesela bu tarz bir angarya iş varsa eğer çevrende, bu angarya işi de üstüne alabilirsin. Ve bunların üzerinden para kazanmaya başlayabilirsin. Burada şey değil, hani çok cool olması, çok aşırı seksi olması, aşırı işte talep görmesi falan gibi şeyler değil yani. Sana para kazandıracak herhangi bir şey bu noktada, o tümden gelim noktasında işe yarayacaktır. Çevrende bunu bulup, bu eksiği bulup, bu ya da angaryayı bulup onu sen üstlenirsen eğer buradan da mutlaka para kazanacaksındır. Ha, şu değil, insanları nasıl ikna edersin bilmem ne, onlar bambaşka konular. Nasıl yayılırsın, nasıl insanlara anlatırsın kendini. Dediğim gibi bunlar bambaşka başlıklar bunlar ama o başlıkları da gerekiyorsa zaman içerisinde tartışırız. Bu iki tümevarım ve tümden gelim yönteminin yanında bir de hobi yöntemi var. Hobi yöntemi biraz daha uzun soluklu bir şey ama uzun vadede para kazandıracağı garanti bir yöntem. Ve üstelik gerçekten keyif aldığım bir şey yaparak para kazanmak demek. Bu nedir abi hobi yöntemi? Önceliğin para kazanmak değil bir defa. Tamam mı? Önceliği yani bunu belki biraz daha rahat bir ortamda, rahat bir düzlemdeyken bunu başlatacaksın. Çünkü belki bu işten para kazanman, hobi yönteminden para kazanman bir sene, iki seneyi falan belki bulacak. Daha kısa da olabilir, daha hızlı da olabilir. Hiç belli değil. Bu nokta şu. Neyden hoşlanıyorsun? Yani seni gerçekten böyle mutlu eden, tatmin eden, çok hoşuna giden, çok arzuladığın, çılgıncasına ona vaktini vakfetmek istediğin hikaye neyse onu buluyorsun. Söz konusu bizde mesela beylik mevzular bu. Beylik mevzular benim kendi hobimden, kendi arzularımdan, kendi isteklerimden, kendi meraklarımdan çıktı ve bambaşka bir noktaya evrildi. Ve bu sayede ben beylik mevzular sayesinde birçok insanla tanışıp onlarla iş yaptım, para kazandım. Dolayısıyla bunlar yapılabilecek şeyler. Bunun için de çok sevdiğin, çok biriciğin olan bir konuyu bulman lazım. Ha, herkesin tutkusu olmalı. Herkes işte tutkusunu takip etmeli. Aman da tutkum da tutkum. Tutkunu peşinden gidersen işte şöyle olur da böyle olur da. Abi benim tutkum mutkum yok. Anladın mı? Yani günün sonu bu. Bu böyle bir tutku meselesi falan değil. Çok sevebilirsin bir şeyi, çok merak ediyor olabilirsin, çok ilgileniyor olabilirsin ama tutkun değildir. Tutkunu bulmak da gerçekten çok zor bir şeydir. Anladın mı? Yani o böyle hagadanak diye bulunabilecek bir şey değil. Dolayısıyla o anda çok keyif aldığın, çok içinde bulunmak istediğin bir şey varsa Veya gitmek istediğin bir yer mesela. Onu kendine hedef alabilirsin. Atıyorum müzik yazarı mı olmak istiyorsun mesela ya da çok hani öyle değil. Çok fazla müzik dinliyorsun ve çok yeni grup keşfediyorsun. Acayip yeni filmler keşfediyorum. Çok iyi İran sinemasında bilmem ne izliyorum falan. Ben abi bununla ilgili bir tane Instagram sayfası açıp, bir tane web sitesi hazırlayıp, bir tane işte YouTube kanalı açıp belki işte podcast'ini açıp Spotify'da neyse. Anladın mı? Başlayıp bununla ilgili ben yazabilirim. Sıfır para. Yani hadi web sitesini çıkart işin içinden, tamam, web sitesi paralı. Instagram sadece bir Instagram hesabı açtım. Ve Instagram hesabını büyütmeye başladım. İşte her hafta yeni bir müzik keşfettim. Onu insanlarla paylaştım. İşte gittim başka insanların sayfasına yazdım. Müzisyenlerle konuşmaya başladım. Onlarla iletişim kurdum. Vesaire vesaire yavaş yavaş kendimi müzik camiasında görünür bir hesap haline getirdim. Parti yaptı bir radyo. Hop ben de gittim oraya. Gerçi hani şu dönemde değil ama oradaydım. Sürekli işin içindeyim. Bak para kazanmıyorum. Para kazanmak gibi bir arzum da yok. Sadece orada olmak, sadece yazmak, sadece anlatmak gibi bir derdim var. Ben bunu yapmaya başladım. Eğer işimde iyiysem, eğer gerçekten insanlara değer veriyorsam, insanlar şunu anlayacaklardır. Sen onlardan bir şey istiyor musun, istemiyor musun? Eğer sen bir şey talep etmezsen onlardan ya da bu art niyetle, tamam mı? Talep art niyetiyle girmezsen işin içine, samimiyetle insanlara bir fayda sağlamak gibi bir arzun varsa insanlar bunu senden görecekler ve değerlendireceklerdir. Ha. Ama çok değerlendirirler ama az değerlendirirler. Ama gerçekten olur ama gerçekten olmaz. İşte hedef kitlen iyidir tutar, zamanın doğrudur tutar, grafiğin iyidir tutar, her şeyin çok iyidir, yanlış zamandasındır patlarsın. Denklemin içinde birçok bilinmez var, birçok bilinmez sonuç var. Ama iyi bir şey yapmaya başladığın zaman, bir şey yapmaya başladığın zaman, iyi ya da kötü bir şey yapmaya başladığın zaman bunun karşılığını mutlaka alırsın. Bu garanti yani. Ama bir sene sonra, ama 2 sene sonra, ama 3 ay sonra. Ve hobin gerçekten senin için bir para kazanma mecrası haline gelebilir. Örnekse işte atıyorum açtın müzik kanalı diyelim, millete anlattın, dinlettin, yeni hesaplar keşfettin falan. Sponsor olmak olmamak falan değil. Hani marka sana sponsor oldu, işte sen sponsorlu içerik ürettin falan. Hani onlar başka şeyler. Ama şu da olabilir. Sen o kadar büyürsün ki, anladın mı? Ya da o kadar derinlemesine bir kitlen olur ki, o kadar böyle core bir kitlen olur ki, arkadaşlar dersin işte yeni müzik keşfi tişörtleri yaptım, hadi bunu satıyorum şimdi. Satarsın, millet sana ondan senden onu satın alır. İşte ürün getirirsin, onları satarsın. Türkiye'de bir üretici bulursun, üretirsin, satarsın. Anladın mı? Hedef kitle, yani ürettiğin kitleni, tabanını sana para kazandıracak bir mecra olarak kullanırsın. Bir kitle olarak kullanırsın. Onlar da seni beslemekten, sana bu parayı vermekten mutluluk duyarlar, coşkuyla bunu yaparlar. Bu biraz zaman alacak bir şey tabii. Yani hani ama şunu asla unutma.
Bugünden daha iyi bir zaman yok başlamak için. Yani 2 sene sonra, anladın mı? 2 sene çünkü şöyle şak diye geçiyor. 2 sene sonra abi keşke 2 sene önce başlasaydım bu işe diyebilirsin. O yüzden hani şu anda vaktim yok abi, kafam yok abi, 2 sene kim uğraşacak abi onunla falan. 2 sene kim uğraşacak onunla demektense, yani 2 sene kim yani 2 sene sonra, dur toparladım. 2 sene sonra abi keşke 2 sene önce başlasaydım demektense şimdi abi 2 sene kim uğraşacak onunla demene rağmen başla. Ki 2 sene sonra o keşkeyi söyleme kendine. Biraz dağınık bir cümle oldu ama anladın sen onu. Yani keşkeden daha şey olacak, daha güçlü bir şey bu. Keşke çok boktan bir şey çünkü yani onu söyletme kendine. Dolayısıyla başla, keyfin, zevkin neyse onu üretmeye başla. Ha bunların hepsinin yanında. Yani ne dedik? Tümevarım, tümden gelim ve hobi yöntemi. Bunların hepsinin yanında hızlı para için söylüyorum bunu. Evinde olan ürünler neyse onları satmaya bak. Sahibinden.com üzerinden. Direkt. Hiç yani bugün fotoğrafını çek, akşam sahibinden koy, ertesi gün satışlarına başla. Bu kadar basit. Yani bu dünyanın en kolay para kazanma yöntemi. Hafta sonu çıkmak istiyorum dediğin zaman bile 100 lira, anladın mı? Şey yaparsın yani. 100 liranın sahibinden çıkartırsın. Hemen satabileceğin bir şeyler var orada. Yani mutlaka vardır evinde. Hani objeler vesaireler falan satılabilir. Ha daha sonrasında eğer baktın ben ikinci elde çok iyiyim. Hani kendi ürünlerimi sattım. Sonra gidersin işte antika pazarlarını gezersin. Oradan bir şey bulursun. Onu alır sahibinden de satarsın. Anladın mı? Para kazanmak için yöntem çok. Yani bir yerden ucuz alırsın, bir yerden pahalıya satarsın. Yani o gözün açık olur ama o bir adım sonrası yani. Hemen dediğim gibi evdesin, kapalısın, ne yapabilirsin? Bunları yapabilirsin. Bunları yaparak gerçekten bir süre sonra iyi bir hizmet sunduğunda insanlar senin kapını çalacaklardır ve senden bu hizmeti satın alacaklardır. Bir insanı mutlu ettiğin zaman mutlaka sana bir müşteri daha getirecektir. Mutlaka sana birisini daha getirecektir. Eğer gerçekten onları da mutlu edersen o insanlar sana düzenli olarak gelmeye devam edeceklerdir. Bütün bunlar olacak yani hani ve sen şu anda 9-6 bir yerde çalışıyorsan bile, çalışıyor olsan da hiç fark etmez. Bu bahsettiğim şeyler ekstra işler olarak başlayabilir. Küçültebilirsin, büyütebilirsin, hiç fark etmez. <clears throat> İş sonrasında, mesai sonrasında, şu anda evdesin zaten, çoğumuz evdeyiz. Şu anda başlatıp hani ikisini beraber götürebileceğin ekstra bir gelir kalemi, evin içine bir gelir kanalı açabileceğin bir yöntemdir bu. Bu tarz belirsizliklerde, bu tarz zor dönemlerde birden fazla yerden paranın geliyor olması Önemlidir. Sac ayağı derler böyle, hani üçe bölmek, anladın mı? Hayatını böyle yani işte gelen parayı üçe bölüp, üç kaleme bölüp üç farklı yerden en azından para geliyorsa sana aylık olarak bu bir nebze olsun şeyini hafifletir. Riskini düşürür. Tek bir yerden para geldiğini düşün. O kesildiği zaman hani ya o ya o yani. Ama başka bir yerden az bile olsa bir damar varsa bu da biraz daha ferahlatır. Bazı şeyleri biraz daha kolaylaştırır. Ben demiyorum sana yarın patronunun karşısında çık işinizi gücünüzü deyip hani oradan dön kıçını git değil tabii ama hani para kanallarını birden fazlaya çıkartırsan rahat edersin. Eğer üniversitedeysen şu anda tam zamanı yani şimdi direkt başla zaten. Yani yarın öbür gün yine gir başka bir işte çalış, o başka bir şey ama hani kanalını, ufak kanallarını şimdiden kurmuş ol. Çalışıyorsan zaten tamamsın. Bu konu böyle. Bunlara bir bakın. Aklınızda başka sorular varsa onları da konuşalım. Dediğim gibi yani ekonomi önemli, mühim bir şey. Aile bütçesi önemli arkadaşlar. Oldu. Çalışalım, iş kuralım, bol bol iş kuralım, bol bol para kazanalım. Keyfimiz yerinde olsun, paramız dolu olsun, cebimizde paramız olsun. Bu hayat böyle. Zor bir hayat, zor bir ekonomi, zor bir dönem hepimiz için. Hep de öyle olmaya devam edecek. Dediğim gibi daha önce de söyledim bunu, asla kolay olmayacak Türkiye'nin ekonomisi büyük <laughs> ihtimalle bizim için. Ama bunun içinde de biz çiçek verebiliriz, böcek verebiliriz, yeşerebiliriz, yeşertebiliriz kendi ekonomimizi. Dolayısıyla çalışmaya devam. Oldu. Haydi bakalım o zaman haftaya şey yapalım. Haftaya da değil. Bir sonraki bölümde artık ne zamansa görüşelim.